Oh, what the? Baby, baby, oh. Baby, what the? Video neden bu kadar uzun sürüyor? Biri bana açıklasın. He. La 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 la. Bak sizin için kalp çizdim de. Kalp nerede ha? Bak senin için kalp yaptım. La la la. Bütün ev klanı kaplarsam ne olur? Bütün ekranı kaplıyorum şu an. Evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Biri bana açıklayabilir mi? Lan video neden bu kadar uzun sürüyor? Bütün ekranı kapladım mı şu an? Bak kaplarla dolduruyorum senin için da da da. Dur şuralar dolmuş şuralar. Lan gidin şöyle. Heh. Lan bütün ekranı şey yaptım. <laughs> Oha. Lan video neden bu kadar uzun sürüyor? Beni bana açıklasın ne olur. Biri bana açıklasın. Lan oyunu bug'a soktum. Biri bana açıklasın. La oyunu bug'a mı soktum ben az önce? Evet. Video bitmek üzere sanırım. Neden bu kadar çok şey yaptım? Biraz emoji yapak. Aa, emoji çok abartı oldu lan, dur. El. Ya. El çok kötü ya. Aa, bu ne? Lan biri bana açıklasın bu ne? Lütfen biri bana açıklasın. Bu ne? Bu ne? Video bitmek üzere. Bitiyor. Bit.